Dinlemenin ders çalışma üzerine çok büyük etkisi var arkadaşlar. Ondan dolayı ses kaydı yapmanız çok önemli. Eğer ders çalışıyorsanız veya ders çalışmayı sürdürmek istiyorsanız, kalıcılığını arttırmak istiyorsanız dinlemek, yani ses kaydı yapmak, o dersin ses kaydını yapmak çok önemli sizin için. Şimdi nasıl ses kaydı yapacağız hocam? Şöyle yapacaksınız. Bir tane A4 kağıdı alıyorsunuz elinize. Ben sol tarafa bırakırım. Bir A4 kağıdı alacaksınız. Ondan sonra ikiye katlayacaksınız. Bu sizin çalışma yaprağınız olacak. Yani mesela ders 1. Bu sizin çalışma yaprağınız. Bunu aldınız. Bunu komple baştan aşağı kendinizin anlayacağı şekilde ve kendinizin duyduğunuzda aklınıza gelecek şekilde kendinize anlatın. Anlattıktan sonra boşta olduğunuz her an, ne mesela dışarıda arkadaşınla kafeye gittin, kafeye giderken yürüyorsun. Aç, kulaklığı tak ve devam et. Ondan sonra yemek arasında yemek bekliyorsun. Aç, kulaklığı tak ve devam et. Ya bunlar sizin çok daha iyi yerlere gelmenizi sağlayacak enstrümanlar. Ses kaydı yapmak çok önemli gençler. Ses kaydı yapmak beyindeki akıcılığı çok fazla arttırır. Kendinize iyi bakın.